Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lara kuzenimle ç- slime yapma challenge yapıyoruz. İkimiz ikimizde de aynı renkler var.
Evet.
Pullar sadece değil.
Var.
Bu ne sevgi ah.
Pul, mesela sim var, tıraş köpüğü var, saç kremi, dalina her şey var.
Evet.
Şimdi başlayalım bakalım.
Bir de bebe yağı var.
Hı hı. Hadi ben ilk önce ben de.
Ben ilk önce maviden başlayacağım. Sıkıyorum. Oo anneciğim ben keşke yakınlaştırabilseydim. Çok güzel bu mavi.
Ben. O.
Baksanıza arkadaşlar çok güzel.
Bir. Arkadaşlar rengi çok güzel.
Bak.
Lacivert.
Evet ama açığa dönecek tıraş köpüğünü koyunca. Benimki bitmek üzere. Zaten bitti.
Benim, benimki de bitiyor.
Şöyle tamamını sıkalım.
Hayır, hayır. Tut bunu elimden.
Umarım güzel renk olur. Şöyle koyalım. Ben şimdi yeşil yapıyorum.
Ben de yeşil.
Bakalım ısınam nasıl gidecek. Oo çok güzel.
İki renk de çok güzelmiş. Koyu koyu değil mi?
Yeşil sim de girince çok güzel.
Hı hı.
La- Mira sen de o yeşilden kullanabilirsin.
Ne bitti. Ben yok yok.
Verin sana aşkım.
Ben pembeyle altını kullan sarıyı kullanacağım altın diyorum. Benim slime tellerim çok hızlı bitiyor.
Şey Hmm.
Kendi videomda da bitmişti çok hızlı. Şimdi ha- ben tıraş köpüğünü dökeceğim.
Ben de.
Yeter. Lara'nınki çok iyi akmıyor sanki. Pofuduk olmasını istiyorum.
Biraz daha sık bence anneciğim.
Sen de o beyaz köpükten sık yengecim.
Ha, Mira'nınkinden dene bakalım.
Şu aynen. Heh.
Arkadaşlar burada.
Açık yeşil gibi bir renk oluyor.
Sık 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 daha sık. Bol bol sıkmıştık biz dün.
Tamam, yeter aşkım.
Aa, Karıştıralım.
Açık yeşil bir renk oldu benimki.
Aa, çok güzel oldu Mira.
Mira tıraş köpüğünü çeksene gözükmüyor anne.
Elime bulaştı. Buraya koyayım.
Ya arkadaşlar ne tatlı bir renk oldu böyle.
Yaklaştırsanıza ikimizinki de aynı o- renk oldu ama benimki tam oldu şimdi o renk.
Güzel karıştırın güzelce.
Şöyle ben karıştıracağım.
Aynen.
Alttakileri de annem, sen de kenardakileri.
Bir dakika. Arkadaşlar iyice karıştırdık. Şimdi ekleyeceğiz de.
Evet arkadaşlar iyice karıştırdık. Şimdi ekleyeceğiz ama ilk önce ben size bir şey göstereceğim.
Evet.
Oo, Lara'nın biraz sert sanki.
Evet öyle, öyle duruyor. Şimdi ben şampuan, bebek şampuanı
Tamam.
Ha evet ben de.
eklemek istiyorum. İlk önce ben ekleyeceğim.
Mira ben de.
Sen de yağ dök Mira onu dökene kadar aşkım.
Bebeğe mi?
Hı,
Tamam
Ben biraz
sırayla.
yeterli Mira su.
fazla sıkacağım.
Yavaş yavaş.
Sonra saç kremini sıkacağım. İlk önce biraz karış
Sesi ne kadar aşkım.
Yok yok kremi de saç kremini
karıştıracağım.
Anne.
de sık.
Tamam.
De vermenizi.
Aynen yeterli.
Yeterli.
Ben de şimdi bu kremi sıkacağım.
Evet, tamam Mira yeterli.
Ben zaten bunları kullanıyorum.
Bravo kızlar. Vallahi çok iyi gidiyorsunuz.
Aa!
Çoğaldı. Lara seni çok çoğaldı.
Benimki ne oldu ya? Olmaya başlıyor boraksı dökmeden. Aa.
Bir şey olmaz.
Nere?
Ah.
Bir de topu.
Yanlış. Teşekkür ederim anne.
Aç.
Şimdi sıra simlerde iyice karıştırın sonra simleri alın.
Ben de ben de.
Sen de
Sıra
Ben de.
yapacaksın.
sende tamam.
Bekle. Arkadaşlar Aliço da istiyor.
Ama Ali Ço'ya kalmadı.
Siz başarın Aliço bittikten sonra oynasın.
Şimdi simleri dökeceğim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi ikimiz de simi döküyoruz. Annelerimiz boraksları çalkalıyor.
Dikkatli olun. Yerlere dökmeyin arkadaşlar. Tamam. Mira çok döktü.
Oo, Lara hepsini boşalttı.
Hala.
Lara hep komple.
Lara hepsini boşalttı arkadaşlar.
Lara da diğer kutuyu da dökmek istiyor.
Ben de boşaltmak istiyorum.
Yeter.
Tamam sen de pembenin hepsini boşalt bakalım nasıl olacak. Yo yo boşaltma bence.
Güzel olur. Azıcık daha dökeceğim.
Tamam.
Mora dönecek Mira seninki.
Evet ama bence çok güzel.
Benimki
Ay.
Wow!
Aliço bir dakika annem.
Çok güzel.
Ay anne.
Benimki güzel oluyor mu?
Harika anneciğim. Parım parım parlayacak ikinizinki de.
Bence de. Ben bir de üstüne altın dökeceğim arkadaşlar.
Dök. Lara'ya da şey verebilirsin bak pembe istiyorsa pembe
Çok güzel oluyor.
Mordan birazcık sen de
ver.
Evet daha bitmedi benim pembem.
kullanabilirsin.
Yok ben istemiyorum.
Tamam.
Hepsini boşaltma ama anneciğim bence yarısını. Dene önce biraz karıştır bakalım ne renk olacak. Tamam.
Ben azıcık daha dökeceğim altını.
E, hepsini döktün Mira.
Alın.
Oo, çok güzel oluyor kızlar.
Altın.
Ali.
Hop altın oldu.
Ali.
Oynuyor. <laughs> Oyna aşkım sen burada.
Yok. Benimkiye de yakınlaştırın arkadaşlar.
Evet. Şimdi borak zamanı arkadaşlar.
Ve ben birazcık daha pembe dökeceğim.
Bunun hepsini mi dökeceksiniz?
Hepsi mi yenge?
Ben daha pembe dökeceğim.
Nasıl gidiyor? O kadar konsantre oldular ki.
Güzel gidiyor.
Benimki çabucak bitti. Arkadaşlar şimdi bu son hali.
Evet arkadaşlar son hali. Ben bir tane paraşüt deneyeceğim.
Vallahi yine becerdik. Çok güzel oldu.
Ama benimki
İkisininki de.
Evet.
de çok güzel oldu ha.
Aynı. Birebir aynı oldu ikinizin.
Şöyle açayım. Ben biraz şöyle açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Kalın yerinden tut. Altından tam tersinden tut anneciğim. Çevir.
Lara çekil.
Heh, oraya al aynen.
Evet. Oldu.
Tam olmadı. Biraz daha oynadıktan sonra oluyor arkadaşlar.
Evet.
A- anneciğim siz şunları çekerseniz biz doğru düzgün bir
Belli bir kıvama gelince.
Evet.
yapacaktık ki.
Atın. At bakayım. Oo.
Şimdi ben bir tane daha deneyeceğim.
Ne güzel. Ben de şu sesi seviyorum.
Ben de çıtır çıtır.
Çatır çatır Lara pide yapıyor. Pide yap.
Ben size paraşüt uzmanıyım.
Ben de pide uzmanıyım.
Bunları birleştirelim.
Evet şöyle aç. Böyle aç. Sonra böyle açalım.
Vallahi satılanlardan daha güzel oldu kızlar.
Evet kız.
Harika. Bizim hiçbir zaman bu kadar böyle olmadı Lara değil mi?
Oo yaptım.
Çok güzel oldu. Ben patlatacağım Mira.
Hayır. Pat ya Lara patlamayan oldu zaten.
Aa, çok Evet.
Beğendiniz mi?
Evet.
Tamam hadi kapatalım videoyu artık.
Patladı. Evet
Anne biraz daha oynayabilir
Siz
arkadaşlar bugünlük videomuz
miyim?
oynamaya devam edin.
bu kadardı.
Veda edin arkadaşlara.
Siz arkadaşlar şimdi ben size çıkırt gidiyor.
Evet.